Arkadaşlarım, şimdi sizlere kimyasal tepkimelerde hız konusunu anlatacağım. Tepkimenin hızı ne demekti? Birim zamandaki madde miktarındaki değişime reaksiyonun hızı deniyordu. Evet, e, reaksiyonun hızı küçük r ile, küçük r ile, büyük R ile, V ile ya da T H gibi sembollerle gösteriliyordu. Bu şekilde ifade ediliyordu. Konsantrasyondaki değişim bölü geçen süre reaksiyonun hızını verirdi bizlere. Bir reaksiyonun hızı madde miktarlarına bakılarak belirleniyor. Madde miktarı ile hız doğru orantılıdır. Buna göre, buna göre böyle bir reaksiyonda reaksiyondaki maddelerin hızları yorumlanırken A ikinin hızı madde miktarı bir olduğu için A ikinin hızı V ise B ikinin hızı da V'dir. A B'nin hızı katsayısı iki olduğu için, miktarı iki olduğu için iki V olarak kabul edilir şeklinde yorum yapılır. A ikideki azalma bölü geçen süre olarak da ifade ediliyor A ikinin hızı. B ikinin hızı B ikideki azalma bölü geçen süre olarak ifade ediliyor. A B'deki artma bölü geçen süre olarak da A B'nin hızını söyleyebiliriz. Bunların hızları V, V, iki V şeklindedir. Katsayılarına göre bakarak karar verdik. Bunların hızlarını eşitlik olarak yazmamız istenirse bu şekilde yazabilirsiniz. Katsayıları bölüm olarak yazıp birbirine eşitleyebilirsiniz maddelerin hız ifadelerini. Buradaki eksi ve artının anlamını konuşmuştuk arkadaşlar. Eksi harcandığı için harcanma hızıdır. Artı oluştuğu için oluşma hızı olarak karşınıza çıkacaktır. Evet, böyle bir reaksiyon verildiği zaman hızları arasındaki ilişki sorulduğu zaman hemen katsayılarına göre hızlarını yazın ve ondan sonra yorum yapın. X'in hızı Y'ninkinin iki katıdır demiş. X'in hızı Y'ninkinin iki katı değil. X'in hızı V, Y'nin hızı iki V. Birinci öncül yalan. İkinci öncül Y'nin hızı Z'nin hızının iki katı mıdır? Y'nin hızı iki V, Z'nin hızı V iki katıdır. Doğrudur dediniz. X'in hızının üç katı T'nin hızıdır demiş. X'in hızının üç katıdır T'nin hızı. Bu öncülün de doğru olduğunu, cevabın Denizli olduğunu söylersiniz. Evet, hız kıyası bu şekilde yapılıyor. Evet, e, hızın sayısal değeri sorulduğunda ne yapardık arkadaşlarım? Bir maddenin miktarı verilecektir muhakkak. Geçen süre verilecektir. Geçen süredeki madde miktarındaki değişim o maddeye göre hızdır. Başka bir maddeye göre hız sorulduğu zaman katsayıları kullanarak geçiş yapıp ondan sonra e, sorulan maddenin hızını bulabiliyorduk. Burada hemen madde miktarı verilmiş çinkonun e, bana hidrojenin hızı hakkında yorum yapmam isteniyor. Hemen çinkonun molünü bulduk. sıfır virgül üç mol çinko harcandığını söylüyor bana soru. sıfır virgül üç mol çinko harcanıyorsa katsayılarına göre hemen hidrojene geçiş yaptık. Katsayıları eşit olduğu için hidrojenin de sıfır virgül üç mol oluşacağını söyledik. Evet, burada birime dikkat edeceğiz. Mol bölü saniye birimiyle hızı soruyor. Hidrojenin molünü bulduk, sıfır virgül üç mol oluşacağını söyledik. otuz saniyede gerçekleşiyormuş reaksiyon. Saniyeyi de aşağı yazarak hidrojenin hızını bulmuş oluyoruz. Cevap Bursa geliyor.
Başka bir soru tipi yine buna benzer bir soru tipi. Yine bana hidrojenin hızını vermiş. Hidrojenin hızını vermiş. E, amonyağın hızını soruyor. Hidrojenin üç mol harcandığı söyleniyor. Hidrojenden üç mol harcanıyorsa katsayılarına göre amonyaktan iki mol oluşacaktır. E, iki mol amonyak oluştu. iki mol amonyağın kaç gram olduğunu söylemeliyim. Gram bölü litre saniye birimiyle amonyağın hızı soruluyor. Amonyağın hızı iki mol amonyak otuz dört gramdır. Litresi on litrelik kapta gerçekleşiyor. on saniyede gerçekleşiyor diyerek amonyağın hızını arkadaşlar buradan sıfır virgül otuz dört bulduk. Burada birimler önemli, birim çevirmeler önemli. Dikkat edeceğiz ve katsayıları kullanarak maddeler arası geçiş yapacağız sadece. Anlık ve ortalama hız neydi? Anlık hız herhangi bir andaki e, tepkimenin hızıydı anlık hız. Ortalama hız da e, madde miktarındaki değişim bölü geçen süre olarak yazdığımızda. E, bu noktada arkadaşlar şöyle grafikler çıkacak karşınıza. Grafikteki eğrinin eğimi, eğrinin eğimi olmaz ama burada alabilirsiniz dedim. Eğrinin eğimi, karşı bölü komşusu, ortalama hızı, teğetin eğimi ise, teğetin eğimi ise karşı bölü komşusuysa anlık hızı verecektir. Teğetin eğimi anlık hız, eğrinin eğimi ortalama hızı verir bize. Hemen baktık e, örneğine. Bir tepkime verilmiş bize. Bir tepkime verilmiş. Bu tepkimenin ortalama hızı ve anlık hızı soruluyor. Hemen e, ortalama hız için eğriyi kullanacağım. sekiz bölü yirmidir diyeceğim. Anlık hız için teğeti kullanacağım. üç bölü ondur deyip anlık hızı bulacağım. Hemen yine e, bu tarz bir grafik. Başlangıç hızı soruluyor. Başlangıçta sıfır virgül dört molar var. Maddemden on iki saniyede reaksiyonun gerçekleştiği söyleniyor. sıfır virgül dört bölü on ikiden başlangıçtaki hız bir bölü otuzdur dediniz. onuncu saniyedeki anlık hız sorulduğunda teğetin eğimini alacağım hemen. Teğetin eğimi sıfır virgül üç bölü otuzdan evet anlık hızı bulmuş oluyorum. on üzeri eksi iki olarak. Y Z arasındaki ortalama hız soruluyor. Y Z arasındaki madde miktarındaki değişim sıfır virgül birdir. on saniye sürede gerçekleşiyor reaksiyon. sıfır virgül bir bölü ondan on üzeri eksi iki Y Z arasındaki ortalama hızdır dersiniz. Cevap Edirne gelir bu tarz bir yorum sorusunda. Evet, reaksiyon hızını sayısal olarak o şekilde hesaplıyoruz. Evet, görsel olarak da deneysel olarak da bakalım hangi yollardan hesaplanıyor reaksiyon hızı. Reaksiyon hızı renk değişiminden yararlanarak hesaplanabiliyordu. Koku değişiminden yararlanarak hesaplanabiliyordu. Girenler kokusuz, ürünler kokuluysa madde miktarı bölü geçen süre diyerek reaksiyonun e, hızını belirleyebiliyorduk. Renksiz olduğu, renkli olduğu geçişi belirleyerek madde miktarı bölü geçen süre diyerek renk değişiminden yararlanarak hızı belirleyebiliyorduk. Ya da işte e, iyonlar var, iletkenlik söz konusu, iletkenlik yok şeklinde iletkenlik değişimiyle hız belirlenebiliyordu. E, basınç hacim değişimi ile hız da belirlenebiliyor. Bunun için de gaz molüne bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Gaz molüne bakacağız reaksiyondaki. dört gaz girmiş, iki gaz çıkmış. E, gaz molü azalmış, basınç azalmış sabit hacimde yorumunu yaparak basınç azalmasıyla reaksiyon hızı ölçülebilir yorumunu yaparsınız. bir, altı buçukta yedi buçuk madde girmiş, dokuz madde çıkmış, basınç artışıyla reaksiyon hızı belirlenebilir yorumunu yaparsınız. Ya da ya da ya da ortam girenlerde asidik, ürünlerde nötr olabilir. Girenlerde asit, ürünlerde nötr olabilir. Böyle bir reaksiyon verilebilir. E, asitken nötr olmuş, pH artmış, pH değişimiyle hız e, takip edilebilir, ölçülebilir şeklinde yorum yapılabilir. E, yine hacim değişimi için gaz molüne bakmamız gerekiyor demiştik. Hemen sorusu bu. Hacim için e, gaz molüne bakacağız. Gaz molüne bakacağız. Hemen baktık. E, bir gaz girmiş, Adana'da bir gaz çıkmış. Gaz değişimi söz konusu değil. Hacim işime yaramaz dedim. dört gaz girmiş, iki gaz çıkmış, hacim azalmış derim. Hacim artışı soruyor bana. bir gaz girmiş, iki gaz çıkmış, hacim artışı söz konusudur diyerek cevap Ceyhan'dır gelir. iki gaz girmiş, iki gaz çıkmış, basınç hacim değişimi söz konusu değildir. dört gaz girmiş, üç gaz çıkmış, hacim azalması söz konusudur. Sabit basınçta dersiniz. Hacim artışı sorulduğu için cevap Ceyhan oldu. Evet, iletkenlik için iyona bakacağız dedik. İletkenlik için iyon arayacağız dedik arkadaşlarım. Evet. İyon varsa iletkenlik var. İletkenlik yok, iletkenlik var. İletkenlik artmış, aldık. İletkenlik var, iletkenlik yok, iletkenlik azalmış, al, almadık. İletkenlik artmış yine iyon oluştuğu için iletkenlik artışı söz konusu. bir ile üçte iletkenlik artışı var dedik. Çarpışma teorisi, çarpışma teorisi tepkimelerin taneciklerin çarpışmasıyla gerçekleştiğini varsayan e, teoridir. Çarpışma teorisi reaksiyonun olup olmadığını söyler bize. E, çarpışma teorisinin e, oluşması için, reaksiyonun gerçekleşmesi için yani e, moleküller uygun geometride çarpışmalı, aynı doğrultuda zıt yönlü çarpışmalı ve yeterli enerjiye sahip olmalıdır demiştik. Bunların e, üçü de sağlanıyorsa arkadaşlar reaksiyon etkin çarpışmadır. E, ürünlerle sonuçlanır. E, herhangi biri sağlanamıyorsa etkin olmayan çarpışma Reaksiyon ürünlere varmaz demiştik. Hemen baktık e, birinci verilene. Hidrojenle klor evet güzel aynı doğrultuda çarpışmışlar ve H C L molekülü oluşturmuşlar. Etkin çarpışma gerçekleşmiş burada dediniz. Ama bu öncüle, bu örneğe baktığınızda hidrojenle klor etkin çarpışma gerçekleştiremiyor. Yine aynı e, yapıya dönüşüyorlar. E, başka bir yapıya dönüşemiyorlar. Burada etkin çarpışma yoktur yorumunu yaparsınız. Etkin çarpışmanın olabilmesi için yeterli enerjiye ihtiyaç var dedik. Bu enerji aktivasyon enerjisidir. Aktifleşme enerjisi E A olarak karşımıza çıkardı. Reaksiyonun gerçekleşmesi için gerekli olan enerjiydi arkadaşlar. Evet, E A grafikte girenlerden tepe noktasına olan mesafeydi. E A I olarak eşik enerjisi olarak ifade ettiğimizde. Girenler eğer tepeye ulaştılarsa, geçici ara ürün oluşturdularsa ürüne gidebiliyorlar. Ama ulaşamıyorlarsa ürün oluşturamıyorlar bildiğiniz üzere. Ee, burada bu grafikte girenlerden tepeye olan mesafe E A I, aktifleşmiş kompleksten ürüne olan mesafeye geri aktivasyon enerjisi deniyor. E A G ile gösteriliyor. Ee, Delta H arkadaşlarım, Delta H, evet aradaki mesafe olduğunu biliyorsunuz. Giren ve ürünlerin arasındaki mesafe olduğunu biliyorsunuz. Ürün eksi giren olarak ifade ediliyor. Hemen değerine baktığımızda kırk eksi ondan otuz olduğunu görürsünüz sorulduğu zaman, yorum yapmanız istendiği zaman. Ya da ya da ya da delta H'ı delta H'ı bir formül daha E A I eksi E A G'den E A I eksi E A G'den de hesaplayabiliyoruz. Bunu öğrenmiş olduk. E A I ile E A G'nin pozitif değerler olduğunu söyledik. Bir de şuna değineyim. E A I ne kadar büyükse reaksiyon o kadar yavaştır. E A I ne kadar küçükse reaksiyon o kadar hızlı gerçekleşir. Bunu bilin lütfen. Evet, burada da zaten söylüyoruz. E A I eksi E A G delta H veriyor. E A I ne kadar büyükse reaksiyon o kadar yavaş. E A I, E A G her zaman pozitif işaretli dedik. Hemen baktık e, soru tipine. E, ileri aktifleşme enerjisini kırk vermiş. Geri aktifleşme enerjisini kırk beş vermiş. Buradan delta H'ını hesaplayabilirim reaksiyonun. Hemen delta H'ını hesapladım. Evet, beş enerji çıktığını artı beş olarak gösterdim. bir mol X'ten beş enerji çıkıyorsa sıfır virgül dört mol X'ten ne kadar enerji çıkar diye sorulmuş. iki enerji çıkar dediniz. Cevabı Bursa geldi. Böyle bir soru tipine. Ya da görsel olarak böyle bir soru tipimiz mevcut. Evet. Evet. Ee, bu soru tipinde sıfır virgül iki mol klor harcandığında on beş iki ısı çıkıyormuş. bir klor harcandığında yetmiş altı ısı çıkar dedik. E, delta H eksi yetmiş altı olacak. Yani egzotermik bir reaksiyon olacak. Endo olduğu için eledik. Egzodur kalsın dedik. Egzodur kalsın dedik. Egzodur kalsın dedik. Endo olduğu için eledik. Devamında delta H'ın yani aradaki mesafenin yetmiş altı olmasını istiyorum. Aradaki mesafe yetmiş altı olan bu, yetmiş altı olan bu. Ee, bana bir şey daha vermiş. Tepkimenin E A I'sini vermiş yirmi iki olarak. Yani şu mesafeyi yirmi iki olarak vermiş. Ee, burada yirmi iki değildir o mesafe. O yüzden bunu almıyoruz arkadaşlarım. Bunu almıyoruz. Cevabımız Denizli geliyor bu soruda. Peki reaksiyon hızlarını nasıl kıyaslayacağız? Reaksiyon hızları e, belli koşullara göre kıyaslanıyor. Mesela iyon yükleri zıtsa, iyon yükleri zıtsa reaksiyondaki girenlerin reaksiyon hızlı gerçekleşecek. İyon yükleri zıt ve eşitse artı iki eksi iki artı bir eksi bir gibi e, yükü fazla olanın daha hızlı gerçekleştiğini söyleyeceğiz. Yükü az olana göre artı bir eksi bire göre artı iki eksi iki daha hızlı gerçekleşir diyeceğiz. E, mesela buraya baktım artı bir eksi bir artı iki eksi bir. E, aynı değil, farklılar. Bu daha yavaş gerçekleşecek, daha hızlı gerçekleşecek dediniz. E, katıların reaksiyonları gazlara göre daha yavaş gerçekleşir dedik. E, ama burada ikisi de yanma reaksiyonu olarak verilmiş. İkisinde de katı var. Burada demirin yanması verilmiş, sodyumun yanması verilmiş. Demirin yanması paslanmadır, yavaş gerçekleşir. Yorumunu yaparsınız. E, buna baktığınızda Buna baktığınızda bu reaksiyon, bu reaksiyonu daha hızlı gerçekleşir diye sorulduğunda e, bunun yanması daha hızlı gerçekleşir. Neden? Bu küçük molekül daha hızlı yanacaktır. Bu büyük molekül bağları fazladır. Bağları kırılacak, tekrar oluşacak şeklinde düşünebilirsiniz. Daha yavaş gerçekleşir. Yorumunu yaparsınız. Evet, burada da yine bağlarla alakalı verilmiş. Bunun bağı daha az olduğu için daha hızlı gerçekleşecek. Bunun bağı daha fazla olduğu için daha yavaş gerçekleşecek dersiniz. Hemen sorusuna baktınız. Hangisi en yavaştır diye soruluyor. Artı eksiler hızlı gerçekleşir dedik. Eledik hemen artı eksileri. Ya Bursa ya Edirne cevabımız. E, bağı azdır. Bağı daha fazladır. üç tane karbon, sekiz tane hidrojen bağları fazladır. Daha yavaş gerçekleşecektir. Edirne daha yavaştır demeliydiniz. Evet arkadaşlarım, son olarak da bunu sizin yapmanızı istiyorum ve özelden bana çözümlerini atmanızı istiyorum. Kolay gelsin, sağlıklı kalın.